Ben MarşVedik. Bugünkü konumuz ReZero. R, zaman döngüleri, varoluşsal krizler, kimlik ve özgür irade gibi temalarla izleyiciyi insanın anlam arayışı ve varoluşsal mücadelesi üzerine derin bir yolculuğa çıkarır. Bu anime her ölümden sonra yeniden başlayan bir yaşamın ardındaki felsefi soruları, ahlaki ikilemleri ve bireyin kendini keşfetme sürecini inceler. Hikaye, ana karakter Subaru Natsuki'nin ölümden sonra her seferinde aynı noktaya dönmesiyle varoluşsal krizlere ve insanın anlam arayışına dair derin felsefi temalar içerir. bir. Varoluşçuluk ve absürdizm. Subaru'nun anlam arayışı varoluşçuluk, insanın hayatının anlamını kendi deneyimleri ve seçimleriyle bulabileceği fikrine dayanır. ReZero'da Subaru'nun sürekli olarak ölüp aynı noktaya geri dönmesi, onun kendi varoluşunu ve hayatının anlamını sorgulamasına yol açar. Subaru her seferinde farklı seçimler yaparak daha iyi sonuçlar elde etmeye çalışır. Ancak bu süreçte karşılaştığı başarısızlıklar ve trajediler hayatının anlamını bulma çabasında onu sürekli olarak engeller. Bu durum Fransız varoluşçu yazar Albert Camus'un absürdizm fikrine benzer. Camus'a göre hayatın kendisi anlamsızdır. Ancak insan bu anlamsızlık karşısında kendi anlamını yaratmalıdır. Subaru'nun durumu da bu paradoksu yansıtır. O her seferinde anlamsız bir döngüde sıkışıp kalsa da bu döngüde bir anlam bulmaya ve hayatını düzene sokmaya çalışır. Subaru'nun zaman döngülerinde sıkışıp kalması aynı zamanda Sisyphos mitosunu da çağrıştırır. Antik Yunan mitolojisinde Sisyphos bir kayayı sonsuza dek bir dağın tepesine itmekle cezalandırılmıştır. Subaru da her seferinde başarısızlığa uğradığında aynı olayları yeniden yaşamak zorunda kalır ve bu süreç onun kimliğini ve varoluşsal krizlerini derinlemesine etkiler. Ancak Subaru her döngüde farklı bir yol seçerek kendi varoluşunu anlamlandırmaya çalışır. Bu, insanın kendi hayatını anlamlandırma çabasında karşılaştığı zorlukları ve bu süreçte yaşadığı varoluşsal bunalımları yansıtır. iki. Özgür irade ve determinizm. Seçimlerin doğası, Subaru'nun zaman döngüsünde yaptığı seçimler, özgür irade ve determinizm arasındaki felsefi çatışmayı gözler önüne serer. Özgür irade, bireyin kendi seçimlerini yapma ve bu seçimlerle hayatını şekillendirme yeteneği olarak tanımlanır. Ancak Subaru'nun durumu bu özgürlüğün gerçekten var olup olmadığını sorgulamamıza neden olur. Her ölümünden sonra aynı noktaya dönmesi, onun seçimlerinin gerçekten özgür mü yoksa belirli bir kaderin sonucu mu olduğunu sorgulamasına yol açar. Bu durum determinizm fikrini gündeme getirir. Eğer her şey önceden belirlenmişse Subaru'nun seçimleri ne kadar özgürdür?
Deterministik bir evrende her olay önceden belirlenmiş bir nedensellik zincirinin sonucu olarak görülür. Subaru her döngüde farklı bir yol seçse de her seferinde karşılaştığı zorluklar ve trajediler onun seçimlerinin sonuçlarını kontrol edemediğini gösterir. Bu durum özgür iradenin sınırlarını ve determinizmin gücünü sorgular. Subaru kendi kaderini değiştirmek için ne kadar çabalarsa çabalasın belirli bir noktaya geri dönmek zorunda kalır ve bu onun özgür iradesine olan inancını sarsar. Bu bağlamda özgür irade ve determinizm arasındaki çatışma Subaru'nun karakter gelişimini de etkiler. Her seferinde farklı bir karar almak zorunda kalması onun kimliğini şekillendirir ve özgür iradenin doğasını sorgulamasına yol açar. Ancak her döngüde aynı noktaya dönmesi onun seçimlerinin gerçekten özgür mü yoksa belirli bir kaderin sonucu mu olduğunu anlamasını zorlaştırır. Bu durum insanın özgür iradesini ve bu iradenin sınırlarını sorgulamasına neden olur. üç. Kimlik ve benlik. Zaman döngüsünde bireyin evrimi, kimlik ve benlik bir bireyin kendini nasıl tanımladığı ve bu tanımlamanın zamanla nasıl değiştiği sorularını içerir. Subaru her döngüde farklı bir seçim yaptığında aslında kendini yeniden tanımlar ve kimliğini şekillendirir. Ancak her seferinde aynı olayları yaşaması onun kimliğinin sabit mi yoksa sürekli değişen bir süreç mi olduğu sorgulamasına yol açar. Bu durum felsefi açıdan bireyin kimliğinin doğası üzerine derin bir düşünme fırsatı sunar. Her zaman döngüsünde Subaru'nun karşılaştığı zorluklar ve travmalar onun kimliğini derinlemesine etkiler. Zamanla Subaru bu döngülerin onu nasıl değiştirdiğini ve kimliğini nasıl yeniden şekillendirdiğini fark eder. Bu süreç bireyin kimliğinin zamanla nasıl evrildiğini ve bu evrimin yaşadığı deneyimlerle nasıl şekillendiğini gösterir. Subaru'nun kimlik arayışı onun zamanla nasıl değiştiğini ve bu değişimin onun benlik anlayışını nasıl etkilediğini gözler önüne serer. Bu bağlamda Subaru'nun kimliği zamanla evrilen ve değişen bir süreç olarak görülür. Her döngüde farklı bir karar almak zorunda kalması onun kimliğini şekillendirir ve bu süreç onun kendini nasıl tanımladığını etkiler. Bu durumda bireyin kimliğinin sabit mi yoksa sürekli değişen bir süreç mi olduğu sorgulamasına yol açar. Subaru'nun kimlik arayışı onun karakter gelişimini ve benlik anlayışını derinlemesine etkiler. dört. Ahlak ve etik. Kararların sonuçları üzerine bir tartışma, Subaru'nun karşılaştığı ahlaki ikilemler serinin en çarpıcı unsurlarından biridir. Zaman döngüleri boyunca Subaru, başkalarını kurtarmak için kendi hayatını tekrar tekrar riske atmak zorunda kalır. Ancak bu onun her zaman doğru kararlar aldığı anlamına gelmez. Subaru bazen doğru olduğunu düşündüğü kararların beklenmedik ve trajik sonuçlara yol açtığını fark eder. Bu durum ahlakın göreceli doğasını ve ahlaki kararların sonuçlarını sorgular. Subaru'nun ahlaki kararları genellikle bir bedel ödemek zorunda kalmasıyla sonuçlanır. Örneğin birini kurtarmak için yaptığı bir seçim başka birinin ölümüne yol açabilir. Bu durum ahlaki kararların karmaşıklığını ve bireyin etik sorumluluklarını daha da derinlemesine anlamasına yol açar. Subaru zamanla ahlaki kararlarının sonuçlarını kabul etmeyi ve bu kararların getirdiği sorumlulukları üstlenmeyi öğrenir.
Bu süreç onun ahlaki gelişimini ve etik anlayışını derinleştirir. Felsefi açıdan bu durum bireyin ahlaki sorumluluklarını ve bu sorumlulukların sonuçlarını sorgulamasına neden olur. Subaru'nun karşılaştığı ahlaki ikilemler onun karakter gelişimini ve etik anlayışını derinlemesine etkiler. Subaru zamanla ahlaki kararlarının sonuçlarını kabul etmeyi ve bu kararların getirdiği sorumlulukları üstlenmeyi öğrenir. Bu süreç onun ahlaki gelişimini ve etik anlayışını derinleştirir. beş. Travma ve psikolojik derinlik. Acının ve kayıplarının ardındaki felsefe. Subaru'nun sürekli olarak ölüp yeniden dirilmesi sadece fiziksel değil, aynı zamanda ciddi psikolojik travmalara da yol açar. Bu travmalar onun karakter gelişimini derinden etkiler ve izleyiciyi travmanın insan psikolojisi üzerindeki etkilerini sorgulamaya iter. Subaru'nun sürekli karşılaştığı kayıplar ve acılar onun zihinsel sağlığını zorlar ve zamanla kendi sınırlarını ve dayanıklılığını sorgulamasına yol açar. Travma, felsefi açıdan insanın anlam arayışını ve varoluşsal krizlerini derinleştiren bir deneyimdir. Subaru'nun yaşadığı travmalar onun kimliğini şekillendirir ve aynı zamanda insan doğasının direncini ve kırılganlığını gözler önüne serer. Subaru zamanla bu travmalarla başa çıkma yollarını öğrenir ve bu süreç onun karakter gelişimini derinlemesine etkiler. Subaru'nun travmaları aynı zamanda insan doğasının direncini ve kırılganlığını da gözler önüne serer. Subaru zamanla bu travmalarla başa çıkma yollarını öğrenir ve bu süreç onun karakter gelişimini derinlemesine etkiler. Travmanın etkileri insanın anlam arayışını ve varoluşsal krizlerini derinleştiren bir deneyim olarak görülür. altı. Kader ve determinizm. Kaçınılmazlık üzerine bir düşünce, Subaru'nun zaman döngüleri aynı zamanda kader ve determinizm temalarını da işleyen bir araçtır. Subaru'nun döngüleri onun kaderini değiştirme arzusunu simgeler, ancak her seferinde aynı olaylarla karşılaşması kaderin belirli bir noktaya kadar sabit olduğunu düşündürür. Ancak Subaru her döngüde farklı bir seçim yaparak kaderini şekillendirmeye çalışır. Bu da belirlenimcilik ve özgür irade arasındaki çatışmayı ortaya koyar. Kader ve determinizm felsefi açıdan insanın hayatının ne kadarının kontrol edilebilir olduğunu ve ne kadarının kaçınılmaz olduğunu sorgulayan temalardır. Subaru zaman döngülerinde sıkışıp kalmış gibi görünse de bu döngülerde yaptığı seçimler onun kaderini şekillendirme çabasını gösterir. Ancak her seferinde aynı olaylarla karşılaşması kaderin kaçınılmazlığı ve insanın bu kaçınılmazlık karşısında ne yapabileceği sorusunu gündeme getirir. Subaru'nun kaderi her döngüde farklı bir sonuçla karşılaşsa da onun özgür iradesi ve seçimlerinin belirleyici olduğunu gösterir. Ancak bu durum aynı zamanda insanın hayatında kaçınılmaz olan şeylerin ne kadarını kontrol edebileceğini ve bu kontrolün ne kadarının gerçekten mümkün olduğunu sorgulamasına yol açar. Subaru her seferinde aynı olaylarla karşılaşsa da bu olayların sonucunu değiştirme çabası onun kaderini şekillendirme arzusunu gösterir. Sonuç olarak ReZero sadece bir fantezi dünyasında geçen bir macera değil, aynı zamanda derin felsefi sorulara yanıt arayan bir hikaye olarak da değerlendirilebilir. Zaman döngüleri, varoluşsal krizler, ahlaki dilemmalar ve kimlik arayışı gibi temalar bu animeyi felsefi açıdan zengin ve düşündürücü kılar. Subaru'nun yaşadığı her döngü izleyiciyi kendi hayatı, seçimleri ve kimliği üzerine düşünmeye davet eder ve bu süreçte insan doğası ve özgür irade gibi temel felsefi kavramları sorgulamamıza yardımcı olur. ReZero, izleyiciyi hayatın anlamını ve insanın bu anlam arayışındaki yerini derinlemesine düşünmeye davet eder. Subaru'nun yaşadığı her deneyim izleyiciyi kendi hayatı, kimliği ve kaderi üzerine düşünmeye teşvik eder ve bu süreçte insanın anlam arayışındaki yerini sorgulamasına yardımcı olur. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup videoya beğeni atarak hatta düşüncelerinizi dile getirmek için yorum atabilirsiniz. Ayrıca bana içerik fikri önermek isterseniz Discord'uma gelip bana oradan ulaşabilirsiniz. Discord linkim yorumlarda davet linkiyle vardır.
Yıkılan bir binada çıkamazsın hiçbir kat. Yoluma taş koysalar onu severim. Ben o yâre gözlerimi veririm. Gözümün içine baksın her gecede, onu sevdiğimi anlasın be. Yoluma taş koysalar onu severim. Ben o yâre gözlerimi veririm. Gözümün içine baksın her gecede, onu sevdiğimi anlasın be.